Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager 2022 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Trabzonspor'un şu an için en önemli oyuncularından bir tanesi olan Abdülkadir Ömür'ün başlangıçtan emekliliğe kariyerini incelemeye çalışacağız. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatıyorum. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve emeklilikten Abdülkadir Ömür'ün kariyerinin başlangıcından emekliliğine kadar olan FM 2022 hikayesini izleyelim. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihler 5 Temmuz 2021. Abdülkadir Ömür'ün profili karşımızda. En önemli özellikleri çeviklik, hızlanma, teknik ve özel yetenek olarak karşımızda Abdülkadir Ömür'ün şu an için Trabzonspor'da 5.4 milyon euro ile 16 milyon euro arasında değişen bir bedeli var. 9 milli maçta hiç gol atmayı başaramamış Abdülkadir Ömür, kariyerinde ise 97 maç 13 golle Trabzonspor forması giyiyor doğduğu günden beri. Abdülkadir Ömür'ün kariyerinde 5 sezon ileriye gideceğiz. 27 yaşında Abdülkadir Ömür bakalım kariyerindeki en önemli sıçramalardan bir tanesini yapabilmiş mi yoksa Trabzonspor'daki kariyeri devam etmiş. Ha bir de gizli özelliğini de söyleyeyim sizlere. Abdülkadir Ömür şu anda 125 yetenek puanında ve gizli özelliklerinde süreklilik özelliği 12 ve önemli maçlardaki formu 14 olarak belirlenmiş. Bu da niyeyse böyle enteresan bir şekilde rengi değişti. Neyse devam edelim. Abdülkadir Ömür bakalım 5 sezon sonra nerelerde. Evet dostlar, videoya devam ediyoruz. Abdülkadir Ömür şu anda 2026, 26 yaşında kendisi ve şu an için gördüğünüz üzere Fenerbahçe'de karşımıza çıkıyor. Etik bir durum olmamış açıkçası. 12,5 ila 37 milyon euro arasında değişen değeri var. 20 milli maça çıkmış bu dönemde. Dayanıklılık, denge özelliklerinin geliştiğini görüyorum Abdülkadir Ömür'de. Abdülkadir Ömür 20-21 sezonunun ardından Trabzonspor'da 21-22 sezonunda 28 maçta 2 gol 5 asistle 7-0 ortalaması var ve ardındaki sezonda West Bromwich Albion onu 14 milyon euro karşılığında Trabzon'dan koparıyor ve 34 maçta 4 gol 2 asistle oynuyor ilk sezon. İkinci sezon 26 maç 2 gol 5 asist. Üçüncü sezon, yani aslında dördüncü sezon bize göre. Dördüncü sezonda 16 maç 2 golle oynuyor burada ve ardındaki sezonda West Bromwich'te sezona başlıyor. Bir maçta oynuyor ama Fenerbahçe transfer ediyor onu. 5. sezonda 26 maçta 4 gol 10 asistle Fenerbahçe ile iyi bir performans sergiliyor kendisi. Lig Kupa'ya geldiğimizde Süper Ligi 2. sırada bitiriyor. Türkiye Kupası şampiyonluğu var. Türkiye Kupası ikincisi. Türkiye Süper Ligi şampiyonluğunu alıyor Trabzonspor'la ve Avrupa Kupası'nda Fenerbahçe ile son sezonda ikinci oluyorlar. Young Boys'a penaltılarda mağlup oluyor Fenerbahçe. Geri geleceğim hemen Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir'in sezon istatistiklerine bakalım. 45 maç 6 gol 15 asistle iyi performans sergiliyor Abdülkadir. Abdülkadir'in performansının dışında şöyle bakacağımız bir durum ve ödüllerine de bakalım. Fenerbahçe ile genel olarak iyi ödüller almış. Sezon sezon en iyi 11'de adı geçiyor. Onunla birlikte en iyi 11'de West Bromwich'te adını yazdırıyor. Abdülkadir Ömür, 26 yaşındaki Abdülkadir İyi de performanslar sergilemiş ki Fenerbahçe'ye geri dönmüş. Tabii yabancı sınırının da burada çok büyük etkisi söz konusu arkadaşlar. Abdülkadir Ömür Fenerbahçe'ye dönüp iyi performans sergilemiş. Avrupa Kupası'nı neredeyse ülkemize getiriyormuş Fenerbahçe ile Abdülkadir Ömür. Bakalım 31 yaşında Abdülkadir Ömür 2031 yılında nasıl performans sergilemiş? Bunu görüntülemek adına hemen 3 sezon değil 5 sezon sonrasına gidelim. Abdülkadir Ömür'ün profilini inceleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Abdülkadir Ömür 31 yaşında, hala Fenerbahçe'de 200 bin euro güncel değeri var. Oyuncuyu elden çıkarmaya çalışıyor belli ki Fenerbahçe. İzlendiğini görüntülüyorum kendisinin. Hemen şöyle geri geleyim, transfer durumuna bakalım. Transfer durumunda Dinamo Kiev, Nantes, Feyenoord, Zenit takımları onu izliyor. Genel bakışa geldiğimizde öyle gizli özelliklerine bakalım. 123 yetenek puanında kalmış Abdülkadir Ömür, gerilemiş hatta 2 puan. Onunla birlikte diğer özellikleri sabit olarak gözüküyor. Sakatlanma eğilimi 19 seviyelerinde Abdülkadir'in. Geçmişine bir bakalım Abdülkadir'in. En son burada 8,5 milyon euroya gelmişti. Ardındaki sezon 30 maç 3 gol 5 asist. 31 maç 5 gol 10 asist. 21 maç burada bir sakatlığı var muhtemelen, 2 gol 4 asist. Ardındaki sezon iyileşiyor. 4 gol 4 asist ve son sezonda 24 maçta 5 gol 2 asistle oynuyor Abdülkadir. Sakatlıklarına bakalım. Sakatlıklarında ağır bir sakatlık 28'de geçiriyor. Onunla birlikte 26'da da 2 tane ağır sakatlığı var Abdülkadir Ömür'ün. Zaten kariyeri boyunca zaman zaman böyle talihsiz sakatlıklar oyuncuya çok ket vurdu ve sıkıntı yaşattı. Son sezonunda Fenerbahçe formasıyla 36 maçta forma giyiyor. 8 gol atıyor bu maçlarda ve 3 asist yapmayı başarıyor. Önemli anlarında baktığımızda Lig Kupa'da Türkiye Süper, bu arada Dünya Kupası ikinciliği söz konusu görüyorsunuz arkadaşlar. Onunla birlikte bakıyorum Avrupa Kupası ikinciliği vardı 26. Dünya Kupası'nda ikinci olmuş milli takım. Onunla birlikte Türkiye Kupası şampiyonluğu ve Türkiye Kupası ikinciliği, herhangi bir şampiyonluğu yok Fenerbahçe'de. Ödüllerine bakalım. Türkiye Süper Ligi'nde haftanın takımında adı geçmiş. Onun dışında böyle gözüme çarpan Fenerbahçe'nin gelmiş geçmiş en iyi 11'inde yer almış. Tabii bu oyun başladıktan sonra. Yani öyle çok da ağım şağım bir gelişme olmamış. Fenerbahçe'ye gitmesi dışında bizi twisted eden başka bir durum yok. Kariyerinde en çok forma giydiği takım Fenerbahçe olmuş. 162 maç 23 gol. Trabzonspor'da ikinci sırada. 3. sırada da West Bromwich Albion. Bakalım şimdi 4 sezon 5 sezon ileriye gideceğim. Abdülkadir Ömür 35 yaşında, 34 yaşında da karşımıza çıkabilir. Abdülkadir Ömür bu dönemde nasıl bir performans sergilemiş? Kariyerinin son döneminde Fenerbahçe'den ayrılacak belli ki. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra nerelere gidecek? Bunu görüntülemek adına hemen ileriye gidelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Enteresan bir şekilde eleştirdiğim durumlardan bir tanesi arkadaşlar. O eleştirdiğim durum neydi? Oyuncular 34, 35, 36 yaşına gelmeden hemen emekli oluyorlar. Onlardan bir tanesi de Abdülkadir Ömür maalesef ki. Abdülkadir Ömür 35 yaşını göremeden futboldan emekli oluyor gibi durmakta. Geçmişine bakalım. Abdülkadir Ömür Fenerbahçe'den sonra Lille takımına gidiyor Fransa'ya. Burada 15 maçta 2 gol 2 asistle oynuyor. Lille Türklerin sevdiği bir takım. Ardından Gaziantep FK'ya kiralık olarak geliyor. Burada 10 maçta 1 gol 3 asistle oynuyor. 7.30'luk devre arasında geliyor tabii ki.
31-32 sezonuna girerken burada hemen transfer olduğunu gösteriyor bizlere ve 32-33 sezonunda Abdülkadir Ömür 30 maçta 3 asist yapıyor ve 33-34 sezonunda 3 maçta oynayabiliyor ve kariyerine nokta koyuyor. Yetenek puanı olarak 89'a geriliyor. Yani yaklaşık 3 sezonda 123 yetenek puanından 89'a gerilemesi bir oyuncunun absürt benim için. Gerçekten enteresan bir durum. Türkiye Kupası ikinciliği ödüllerde de bir şey yok. Gaziantep'te sezon sezon en iyi 11'de adı var. Yani FM'nin saçmalıkları burada devam ediyor arkadaşlar. Maalesef ki 34 yaşında bir oyuncunun emekli olmasını bırakın, oyuncunun bir şekilde yetenekleri de çok fazla aşağıya düşüyor. Normal şartlarda 34-35 yaşında bir oyuncunun bu seviyelere gelmesi çok uzun zamanlar alıyor. Hele ki günümüzde futbolcuların ne kadar kendilerine iyi baktıklarını düşünürsek maalesef ki Abdülkadir Ömür'de de daha önce Arda Güler'de, işte efendime söyleyeyim Ferdi Kadıoğlu, Altay Bayındır gibi oyuncularda yaşadığımız durum FM 2022'de maalesef bu değişmiyor ve 2034 yılında Abdülkadir Ömür'ü 34 yaşındayken futboldan emekli ediyoruz. 2035'te kendisini bulamıyoruz oyunda. Evet dostlar, Abdülkadir Ömür, Trabzonsporlu Abdülkadir Ömür Football Manager 2022'de başlangıçtan emekliliğe kadar kariyerini incelediğimizde neler yapacak sorusuna yanıt aramaya çalıştık. Abdülkadir Ömür kariyeri boyunca 422 maç, 49 gol, 55 asist. Trabzonspor'dan sonra Fenerbahçe, West Bromwich ve Lille ile Gaziantep FK takımlarının formasını giyiyor. İyi bir kariyer geçiriyor. Kariyerinde en çok forma giydiği takım Fenerbahçe. Onunla birlikte Lille'de 15 ve Gaziantep FK'da 43 maç, West Bromwich'te 77 maçta kariyerinin sonuna noktayı koyuyor. Abdülkadir Ömür beklentilerimizin altında kaldı. Beklentilerimize ulaşamadı. 89 yetenek puanıyla Abdülkadir Ömür'e veda ediyoruz. Evet dostlar, Abdülkadir Ömür'ün başlangıçtan emekliliğe kadar hikayesini sizlerle beraber incelemeye çalıştık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.